Masum üç yüzüncü bölümünde bakalım bizi neler bekliyor. Radha minikleri kaçırmıştır. Modiler polise haber vermek istese de onların da Urmila ile yaptığı ölüm oyunu yüzünden polise haber veremez. Radha ben de sizin oyununuzu polise anlatır, hepinizi tek tek hapse tıktırırım diye tehdit eder. Modilerin eli kolu bağlıyken Gopi gözyaşları içerisinde Radha'ya yalvarır. Radha Gopi'ye döner ve ayaklarımı öpersen belki çocukları bırakırım der. Gopi çocuklar için Radha'nın ayaklarını öpmeye razıdır ancak Ahem araya girer ve onu engeller. Radha istediğini yaptıramadığı için sinirlenir Gopi'ye önce Umang'ı sonra da Jigar'ı elimden aldın der. Şimdi de Pari'nin yanındasın diye öfkelenir. Bu konaktaki tek düşmanım Gopi diye de ekler. Diğer tarafta Jigar ve Pari ise konaktan ayrılmış ve otele yerleşmişlerdir. Pari Jigar'a yakınlaşmaya çalışsa da Jigar ona karşılık vermez. Bu arada Pari'nin babası arar. Babası planları doğrultusunda Pari'den Jigar'ı Delhi'ye getirmesini ister. Eğer Jigar'ı etkileri altına alırlarsa istediklerine kavuşacaklarını söyler. Modi konağında ise Kokila Urmila'ya kızmaya başlar. Yakalandığı için işler bu noktaya gelmiştir. Ahem ise çocukları kurtarmak için Jigar'a ulaşmaya çalışır ancak Jigar telefonlara bir türlü cevap vermez. Pari Jigar'a aramaları göstererek buradan ayrılmayı teklif eder. Sürekli rahatsız edildiklerini dinlenmeleri için Delhi'ye gitmelerini söyler. Jigar da bunaldığı için Pari'nin bu teklifini kabul eder. Kokila Urmila'dan sonra bu sefer de olanlardan dolayı Gopi'yi suçlar. Jigar ve Pari'yi konaktan yollatanın Gopi olduğunu söyler. Gopi üzülürken Radha gelip Modilere Jigar'ın nerede olduğunu söyler. Ahem zaman isterken Radha miniklerin bağlanmış videolarını göstererek zamanlarının az kaldığını dile getirir. Kokila ve Ahem vakit kaybetmeden Jigar ve Pari'yi bulur, buldukları gibi de konağa geri getirirler. Ancak Radha miniklere zarar veririm diyerek Modileri tehdit etmeye devam eder. Gopi ise Jigar geldi, minikleri serbest bırak der. Ancak Radha'nın istekleri bununla da bitmez. Çok geçmeden konağa avukat gelir. Radha avukatı göstererek minikleri bırakması için Jigar ve Pari'nin boşanmalarını ister. Elbette ki Pari bu durumu asla kabul etmek istemez. Jigar ile boşanırsa onunla hiçbir bağının kalmayacağını iyi biliyordur. Jigar ise minikler için bunu yapmaya hazırdır ve kağıtları hemen imzalar. Pari ise kağıtları fırlattığı gibi odasına gider. Radha yine Modilere baskı yapar ve Pari'yi ikna etmeleri gerektiğini söyler. Gopi Pari'nin odasına gidip ona yalvarmaya başlar. Pari yine de kabul etmezken Jigar ona yanımda kalacaksın ve seni kabul edeceğim deyince Pari Jigar'a güvenerek kağıtları imzalar. Böylelikle Pari ve Jigar'ın evliliği son bulmuştur. Radha kağıtları hemen alır, oldukça da mutludur ama son darbesini de vurmayı ihmal etmez. Jigar'a meyve suyu içirip onu oyuna getiren kişinin Pari olduğunu açıklar. Jigar Pari'nin böyle alçakça bir şey yaptığını öğrenince çok kızar. Pari'yi evden kovar ve hayatından çıkmasını ister. Bu arada Radha çocukları esir tutmaya devam etmektedir. Kokila bu kadarına daha fazla dayanamaz. Tüm istekleri yapılmasına rağmen çocuklar hala tutsaktır. Kokila'nın bu yüzden gözü döner ve Radha'nın boğazına yapışır. Diğerleri araya girerek zor da olsa Kokila'yı engeller. Radha'nın çocukları bırakmak için son isteği Jigar ile resmi olarak evlenmektir. Kokila ve Gopi ise bütün bunlara dayanamaz. Gopi videodaki sesi Kokila'yı dinletip tren garı olabileceğini söyler.
İkili bir dedektif gibi çocukların izini sürmeye başlar. Sizce Gopi ve Kokila çocukları bulabilecek mi? Spam ve şikayetlerden ötürü videolarımızda erişim engeli vardır. Erişim engelini kaldırmada bize yardımcı olmak istiyorsanız izlediğiniz videolarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz.